Efendim herkese merhabalar. Böyle ekrandan geri çekildim. Saate baktım kameradan. Saat şu anda 04.07. Bir önceki videomda ABD'nin İran'a saldırı yaptığını paylaştım sizinle ve videonun sonunda dedim ki bundan sonra ne olacak? İran'dan önce Amerika Birleşik Devletleri'nde ne olacak diye ona bakalım önce arkadaşlar. Şöyle ki artık Amerika Birleşik Devletleri'nde değişim dönüşümden umudu kesebilirsiniz. Dün, daha doğrusu Cuma günü paylaştığım videoda Amerika İran'a bu hafta sonu %99 saldıracak dediğim videomda şunu da söylemiştim. Eğer Trump saldırmasa Trump Amerikan derin devletiyle baş edecek ve Trump Amerika'da istediği düzeni kurabilmede ciddi adımlar atabilecek. Şimdi ve orada şunu demiştim. Şu anda Trump dünyada en büyük baskı altındaki tek insandır. Dünyada 8 milyardan hiç kimse Trump kadar baskı altında değil. Nedir o baskı? Bir, kendi canı. Burada iki, Siyonist tehdit. Şimdi Siyonist tehdide boyun eğmeyip eğer saldırmasaydı Trump %100, bakın 99'da değil, ölümcül bir suikaste, kesin ölümcül bir suikastı yaşayacaktı. Eğer saldırmazsa, saldırır dedim, artık Trump devrimci biri değil, Amerika'da istediği devrim gerçekleştiremeyecek ve Amerika eski neokoncu zihniyeti sürdürecek ve Trump önümüzdeki ara seçimlerde seçimi kaybedecek ve topal ördek olacak. Amerikan derin devleti onun parmağında istediği gibi oynatacak. Arkadaşlar bu ne kadar bize yabancı yakın geliyor değil mi? Çünkü biz bunu sevin sevmeyin, beğenin beğenmeyin 2000'li yılların başında Recep Tayyip Erdoğan hükümetleri döneminde yaşadık hatırlarsınız. Erdoğan gelince hemen bir süre sonra Cumhuriyet mitingleri yapıldı. İşte şeriat karşıtı bilmem ne, devlet elden gidiyor ve Erdoğan bir tasfiye planına karar verdi. Gördüğüm kadarıyla Ergenekon operasyonu her ne kadar söylüyorum, Ergenekon terör örgütü diye bir yapılanma var. Örgütün adı olmasa bile işte kimileri Kemalist terör örgütü falan diyorlar. İsim yok ama Türkiye'de değişime, dönüşüme, bu devletin büyümesine engel olan çok büyük bir grup vardı. O grup şu anda ikiye bölündü. O grup Atatürk adını kullanan, çağdaş devrimcilik adını kullanan işte Jakoben faşistlerdi. Şimdi o faşistler de kendi aralarına ayrıldılar. Sağ sol, öncekiler tamamen sert, hard şeylerdi, sekülerlerdi. Din ve dini değerlerden tiksiniyorlardı o generaller falan.
Bunlar içimizdeki NATO aparatı, süper NATO aparatı, Amerikan emperyalizmi işbirlikçisi CIA'nin ürettiği uluslararası casusluk ve ihanet şebekesi olan FETÖ'cüleri de kendilerine yol açacak düşüncesiyle şey yaptılar. O grubu tasfiye ettiler. Sonra Türkiye Erdoğan. Ondan sonra ne oldu? İşte Erdoğan yolsuzluk yapı, hırsızlık yapı dönemi başladı. İşte oluşturulmuş ses kayıtları ve bir şey başlattılar. Hükümeti yıpratmaya. İşte Türkiye neydi? İşte Erdoğan diktatörlüğe gidiyor falan filan. Fethullahçılar, Kemalistler, Kemalistlerin bir kanadı, Jacoben sekülerler, hard sekülerler. Bunlar bu yıpratmaya başladılar. Erdoğan bunu da savurdu. Bunlar dedik durdu. 15 Temmuz'da bunların canını cehenneme gönderdi kısmen. Çünkü siyasetteki, ekonomideki Fethullahçı yapı ve eğitimdeki, özellikle üniversitedeki Fethullahçı yapı hala çok güçlü bir şekilde duruyor. Ama Erdoğan devletin idari ve askeri, idari güvenlik ve askeri kanadını kırdı resmen. Adliyede tam kıramadı. Adliyede de hala şu anda yani binlerce FETÖ'cü var. Binlerce bakın. Hakim, savcı, personel var. Bunun da delilleri var. Bunu FETÖ karşıtı olan hakim savcılarımızın tamamı biliyorlar. Neyse ve Erdoğan yine devrimci yoluna devam ettirdi. Erdoğan'ın gücü ancak o kadar yetiyor. Arkadaşlar yani işte bakın koskoca dünyanın en güçlü adamı bile boyun eğdi. Adam ben savaş değil barış için geldim dedi. Ve tabanı da biz Amerikan parasının savaşlarda harcanmasını istemiyoruz, bizim olmayan savaşlara girmesini istemiyoruz diyen Amerikan vatandaşlarının oyla seçildi. Ve şimdi adam seçmeninin boyun eğdi baskılara, neokonculara, küreselcilere. Seçmenine vaat ettiklerinin tersini yapıyor. Barışçı başkan, savaşçı başkan oldu. Ve önümüzdeki seçimlerde kaybedecek. Bu savaş devam ederse Amerika'nın felaketi olur da ben içeriye geleyim. Yani o güçlü Trump yenildi. Boyun eğdi. Neden mi? Türkiye'de de Erdoğan'a o anlamda ciddi bir suikast teşebbüsleri olduğunu tahmin ediyorum. Bilgim yok. Bakın net söyleyeyim. Tahmin ediyorum çünkü siz küresel sistemin Avrupa-Asya geçiş noktasında olan ve Körfez'e hakim olan Basra'ya, ta Kızıldeniz'e kadar olan, hatta ve hatta Hürmüz Boğazı'na kadar hükmü geçebilen, hükmü olan ve hükmü geçebilen bir ülkede siz devrimcilik, bu uluslararası düzeni çomağına, kovanına çomak sokarsanız sizi devirmeye ve sizi öldürmeye çalışırlar. Erdoğan'a bunu yapmaya çalıştılar, başaramadılar. Kaç tane suikast oldu bilmiyorum ama en az 2-3 tane suikastten kurtulmuştur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bunu paylaşmaz. Bizim devletimin geleneğinde bu var. Fakat emperyalistler, Amerika ile Türkiye Cumhuriyeti Devleti arasında şu fark var.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti en sevilmez, yani devletin çıkarlarına dahi aykırı hareketlerde bulunan kendi devlet adamını başkasına öldürtmez. Sultanını, hakanını, padişahını, başbakanını, cumhurbaşkanını kendisi, devletin kendisi cezalandırır. Başkasına dokundurtmaz. Ve Erdoğan suikastları o yüzden başarısız oldu. Bakın en Erdoğan'ı sevmeyen istihbaratçı, güvenlikçi birim personeli dahi olsa, bakın istihbarat ve güvenlik diyorum. Bunlar Erdoğan'ın tırnağına zarar gelebilecek dış bir müdahaleye, yani suikast girişimi, suikastı asla izin vermezler. Ama Amerika devleti öyle değil. Amerika devleti haydutlar bir devleti ve geçmişi olmayan bir devlet. Daha 200-300 yıllık bir de 300 bile olmadı bir devlet ve bu devlet dediğim gibi Avrupa'daki suçlu kriminallerin sürgün edildiği bu kıtada bunlar bu devleti kurdular. Çok özetle geçiyorum birer cümleyle. Ve haydutlar devletinde haydutlar arasında kural yoktur. Gelenek yoktur. Asalet yoktur. Burjuvaz kültürü yoktur. Hani bizdeki akil şey deriz ya, beylik, ağalık meselesi. Bunlar beyler ve ağalar arkadaşlar, siz modern kavramlara bakmayın. Beylik ve ağalık bir toplumu ayakta tutan, toplumu toplum eden, ulusları ulus edenlerdir. Avrupa'daki derebeylikler olmasaydı Avrupa'da milliyet olmazdı. Bakın çok net söyleyeyim. Ve bu Türkiye işte 5000 yıllık bir kere bir devlet kültürü var. 3000 yıl civarında bir imparatorluk kültürü var. Yani bu devlete öyle şey yapar, kök söktüremezsiniz. Erdoğan bilerek veya devletin bu gücünü bilerek veya bilmeyerek adam dik durdu. Yiğidi öldür hakkını ver. Arslanlar gibi dik durdu ve devrimci bir lider oldu. Ülkesini dönüştürüyor. Trump ise cesaret edemedi. Aynı Erdoğan gibi yol ayrımına geldi. Hatırlarsanız Erdoğan bir ara biz bu yola kefenimizi giyerek çıktık demesinin sebebi buydu. Trump ben bu yola kefenimi giyerek çıktım diyemedi, diyemez de. Hem kendisinin yetişme kültürü hem kendisinin vatandaşı ve başkanı olduğu devletin kültüründe devlet başkanının kefenini giydim, yola çıktım söylem ve inancına uzak ve yabancıdır. Ve Trump, yani hepimiz babayız, ben de babayım, yani kendi çocuklarına da bir zarar gelebileceğini düşündü. İki arada bir derede kaldı. Ayak sürttükçe sürttü. İran'a müdahale etmemek için elinden geleni yaptı. Fakat dediğim gibi Siyonist mollalarla Siyonist Yahudiler birbirlerinin zıttıyla hareket ederler ve İran devrimini, devrim muhafızlarını yetişen Mossad ajanları. Önceki günkü videolarıma bakın. Oralarda çok özel bilgiler ve tamamı bir belgeli bilgiler. Ve bunlar dediler ki ya arkadaş biz güzel burada iktidarımızı yürütüyoruz. Şeydeki işte faşist parti Likud Netanyahu, öbür taraftan Siyonist Molla, Siyonist Yahudi.
Trump'ı bu savaşa müdahaleye zorladılar. Trump müdahil olunca ne olacak? Bu Siyonist Molla rejimi toplumsal taban bulacak. Çünkü İran'da kadim bir millet ve savaş halinde bir halk bir milletin devletini satmaz. Devletine ve rejimine dahi sahip çıkar. Çok net söylüyorum. Devlet kadrolarına sahip çıkar. Ama Amerika'da artık Trump bitmiştir. Eğer bu savaş ilerlerse sadece bu bir gecelik saldırı veya cumartesi veya pazar günkü saldırı veya bu gecenin saldırı boyutuna da bağlı. Çok ağır bir saldırı olursa İran bu savaşı, bu çatışmayı uzatacak. Trump diye biri olmayacak ve çok net söylüyorum, eğer savaş bir hafta devam ederse çatışma İran-Amerika haftasında artık Amerika Birleşik Devletleri ve Beyaz Saray %90 neokonların ve küreselcilerin kontrolüne girmiş olacak. Trump'ın siyasi hayatı da bu gece itibariyle bitti arkadaş. Önümüzdeki dönem Trump diye biri olmayacak dünya siyasetinde. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Bir de aşağıda beğen butonuna basarsanız sevinirim. Hoşça kalın. İyi sabahlar.